Herkese merhaba. Eğer böyle bir karavan almak istiyorsanız, yani bu olur başka bir karavan da olur ve bu karavanda tam zamanlı yaşamayı düşünüyorsanız en önemli konu biliyorsunuz ki karavanda enerji. Enerjiyi de tam döngü olsun istiyorsanız eğer yaz kış, çünkü kışın da kalacaksınız tam zamanlı. Kışın özellikle enerjide sıkıntı yaşıyoruz. Yazın pek olmuyor ama kışın çok fazla güneşli olmadığı için hava çoğu zaman yağmurlu, 4-5 gün boyunca yağmurlu olabiliyor. Böyle durumlarda sıkıntı yaşamamak için enerjinizi çok iyi, çok kaliteli yapmanız gerekiyor. Güneş enerjisi parçalarınızı ona göre temin etmelisiniz. Bunlardan birincisi ve en önemlisi bir kere jel aküleri unutun. Jel akü hikaye gerçekten. Çünkü dibine kadar kullanmıyor. O yüzden şu anda lityum PO aküler, yani lityum aküler var. Lityum aküleri mutlaka kullanmalısınız. Ben Megacell'in lityum akülerini kullanıyorum. İki tane yüzlük 200 amper bir akü var sistemimde. Ve 6 milim güneş enerjisi kablosu kullanıp bunları da 280'lik iki tane güneş enerjisi paneline bağladım. Güneş enerjisi panellerim half cut. Half cut olduğu için eğer bir tarafında bir toz ya da bir birikinti olduysa ya da bir ağacın gölgesi geldiyse öteki kalan yarım kısmı güneş enerjisinden enerji elde etmeye devam ediyor. Bu da bir avantaj sağlıyor. Ama en önemlisi akülerimiz. Akülerimiz öyle ki ben mesela onu inceleme şansım oldu. Gece tamamen boşaltmaya çalıştım aküleri ve sabahleyin güneşin ilk doğuş saatleriyle beraber 2 ila 3 saat içerisinde 200 amperi doldurdu. Bu da nasıl oluyor? Eğer güneş doğduğu zaman biliyorsunuz güneş enerjisi, güneş paneli çok daha yüksek voltajlarda, yani 12 voltun çok daha üzerinde bir voltaj oluşturuyor. Bu oluşturduğu voltajla daha yüksek bir voltajla tabii ki burada regülatörünüz de çok önemli. Onu da yadsımamak gerekiyor. Ben de hem içinde invertörü olan hem kendisi regülatör olan, yani ikisi bir kompak bir regülatör aldım. Lextron'un. Onun da ayarlarını güneş enerjisi panellerimi ve akülerimi aldığım yere yaptırdım. Yani içinde 20-21 çeşit bir ayar kısmı var. Bu ayarları mutlaka onlara yaptırtırın. Bu şekilde güneşi gördüğü zaman panellerim çok hızlı bir voltajla aküleri doldurabiliyor. Yani bu 20 olabilir, 30 olabilir, 40 olabilir. Bunu ölçme şansım olmadı ama güneş doğduğu gibi 3 saat içerisinde boş 200 amper aküyü panellerim doldurabiliyor. Böyle olunca ne oluyor? Akşamleyin siz Dolu bir şekilde, yani en son gecenin, akşamın, güneşin batış saatinde aküleriniz dolu bir şekilde gelmiş oluyorsunuz ve sabaha kadar da aküleriniz boşalmamış oluyor. Ben küçük bir buzdolabı kullanıyorum. Kışın ama dediğim gibi 3-4 gün bulutlu olabiliyor, yağmurlu olabiliyor, kar yağışlı olabiliyor. Bu tip durumlarda o az ışıkta bile panellerim akülerime voltaj verebiliyor ve akülerim kendi kendini amorti edebiliyor, doldurabiliyor. Ve böylelikle kışın hem buzdolabımı hem webastomu rahatlıkla çalıştırabildim. Hiç problem yaşamadım. Daha önceden jel aküyü, iki aküyü, iki jel aküyü birden de kullandım ama hiçbir şekilde performans elde edemedim. Yani eğer güneş enerjisinde tam döngü istiyorsanız dışarıdan hiçbir 220 volta ihtiyaç duymadan yaz kış karavanda kalabilmek, yaşayabilmek, hem ısınabilmek, buzdolabımda soğutabilmek istiyorsanız mutlaka lityum aküyle bu şekilde half cut bir güneş enerjisi panelleriyle ve kaliteli bir regülatörle bu sistemi kurmanız gerekiyor. Yani bir karavanda en önemli şeylerden biri bu şekilde bir sistem. Eğer tam döngü istiyorsanız ve sürekli tam zamanlı bir şekilde karavanda yaşayacaksanız mutlaka bunları yapmalısınız. Şimdi güneş panellerimize bakalım. 280'lik iki tane güneş paneli kullanıyorum. Bakın, half cut dediğim şey, olay bu. Eğer burada bir kapanma, bir gölge olursa bu sefer öteki yarım çalışmaya devam ediyor. Aynı şekilde öndekinde de böyle. Çok basit bir şekilde montajını yaptım. Çok fazla dert etmenize gerek yok. Bakın, şu şekilde kendi çerçevesinde olan profillerden, alüminyum profillerden alıyorum. Bir tarafına vidalıyorum panellerin. Ve şu şekilde bir açı oluşturuyorum. Sonra bu tarafına hiçbir şey koymuyorum. Ve bu tarafından bakın poliüretanla yapıştırıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. Zaten sürekli rüzgarın olduğu bir bölgedeyim. Artı ta Akyaka'ya kadar da gittim. Ve daha önce ben Karetta'da da güneş panellerini bu şekilde yapıştırmıştım. Ve bir tarafını alüminyumla tutturuyorum böyle. Bu alüminyumun da bakın vidaladığım alüminyumun da bu kısmını poliüretanla gene yapıştırıyorum. Ama panellerin altında şu şekilde bir üçgen oluşmuş oluyor. Buradan hava sirkülasyonunu sağlıyorum ve panellerim fazla ısınmamış oluyor yazın.
Bunları da gene garanti olsun diye birer tane vidayla vidaladım. Sistem bu şekilde, çok rahat bir şekilde montaj yapabilirsiniz. Poliüretan silikona güvenin. Gerçekten sapasağlam. Bunun siyahları da var. Beyazları da var. Üzerini daha sonradan da boyayabiliyorsunuz. Bakın panellerimiz bu şekilde. Manzara da böyle, hazır yukarıya çıkmışken manzarayı da es geçmeyelim. Güneş batmak üzere. Durgun, rüzgarsız, tam balık havası. Balıkçılar memnun, sörfçüler üzgün. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.